Mutlu Günler Sektör programında karşınızdayız. Bugün yine küresel ısınmayı konuşacağız. Yıllar itibariyle küresel ısınmanın etkilerini ve bu süreçte günlük hayatımızdan iş hayatına, üretimden tüketime kadar olan süreçte alınması gereken önlemleri değerlendirmeye çalışacağız. Çevre Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Eylem Tuncaelli stüdyo konuğumuz. Eylem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Ee, öncelikle biz küresel ısınma nedir? Kısaca aktarmak istiyoruz izleyicilerimize, ardından sizinle de gelişmeleri değerlendireceğiz. Sayın seyirciler, küresel ısınma sadece dünya nüfusunu değil, yeryüzünün tüm bitki ve hayvanlarını ve jeolojik düzenini de tehdit ediyor. Peki iki kelimeden oluşan bu olgu ne anlama geliyor? Dünyamız neden tehdit altında? Haberimizi izleyelim, ardından tekrar birlikte olacağız.
İnsanlar tarafından atmosfere salınan gazların sera etkisi yaratması sonucunda dünya yüzeyinde sıcaklığın artmasına küresel ısınma deniyor. Daha ayrıntılı açıklamak gerekirse dünyanın yüzeyi güneş ışınları tarafından ısıtılıyor. Dünya bu ışınları tekrar atmosfere yansıtıyor. Ama bazı ışınlar su buharı, karbondioksit ve metan gazının dünyanın üzerinde oluşturduğu doğal bir örtü tarafından tutuluyor. Bu da yeryüzünün bir anda çok fazla soğumasına engel oluyor ve dünyanın yeterince sıcak kalmasını sağlıyor. Ama son dönemlerde fosil yakıtların yakılması, ormansızlaşma, hızlı nüfus artışı ve toplumlardaki tüketim eğiliminin artması gibi nedenlerle karbondioksit, metan ve diazot monoksit gazların atmosferdeki konsantrasyonu artış gösterdi. Bu gazların her yıl yüzde sıfır virgül beş oranında arttığı tahmin ediliyor. Bilim adamlarına göre sera etkisi yaratan gazların salınımının artması küresel ısınmaya neden oluyor. bin sekiz yüz altmıştan günümüze kadar tutulan kayıtlar ortalama küresel sıcaklığın sıfır nokta beşte sıfır nokta sekiz kadar arttığını gösteriyor. Bilim adamları son elli yıldaki artışın insan hayatı üzerinde fark edilebilir etkileri olduğunu söylüyor. Üstelik artık geri dönüşü olmayan bir noktaya yaklaşılıyor. Hiçbir önlem alınmazsa bu yüzyıl sonunda küresel sıcaklığın ortalama iki altı derece artacağı tahmin ediliyor. Küresel ısınmanın etkisiyle kutuplardaki buzullar eriyor, deniz suyu seviyesi yükseliyor ve kıyı kesimlerde toprak kayıpları artıyor. Dünyanın bazı bölgelerinde kasırga, seller ve taşkınların şiddeti ve sıklığı artarken bazı bölgelerde uzun süreli şiddetli kuraklıklar ve çölleşme etkili oluyor. Küresel ısınmanın etkisiyle kışın sıcaklıklar artıyor, ilkbahar erken geliyor, sonbahar gecikiyor, göç dönemleri değişiyor. Bu değişikliklere dayanamayan bitki ve hayvan türleri de ya azalıyor ya da tamamen yok oluyor. Küresel ısınma insan sağlığını da doğrudan etkiliyor. Bilim adamları iklim değişikliklerinin kalp, solunum yolu, bulaşıcı, alerjik ve bazı diğer hastalıkları tetiklediği görüşünde.
Çevre Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Eylem Tuncaelli stüdyo konuğumuz. Şimdi yeni veriler var mı elimizde küresel ısınma konusunda? Az önce haberimizde etkilerini e, ve nedenlerini konuştuk ama.
Ee, haberde de aslında yenilenmiş şeyleri söyleyeceğim size. Çünkü güncel bilgiler, e, evet, e, yerküre sanayi devriminden bu yana en hızlı e, ısı artışını yaşadı. E, sıfır nokta sekiz santigrat derece şu an yerküre, da, yerküre daha sıcak durumda. E, çevresel zorunlu göçler yaşanıyor şu an dünyanın üzerinde. Onlardan hani insan sağlığı üzerine etkilerinden bahsettik ama e, insanların yerlerini, yurtlarını kuraklık ve benzeri nedenlerle terk etmek zorunda olmasından bahsetmedik. Tek nedeni küresel ısınma değil, çevre felaketleri de e, etkili bu konuda ya da küresel ısınmaya bağlı olmayan çevre felaketleri de etkili ama şu an e, küresel ısınma e, geç kalmış bir şekliyle, önlemlerin alınması itibariyle geç kalmış bir şekliyle gündemimizde.
Şimdi önlemler denilince en fazla üzerinde tartışılan konulardan bir tanesi Kyoto Protokolü. Öncelikle sizin bu protokolü nasıl bir bakışınız var ee, ve gerçekten küresel ısınmanın önüne geçilmesi anlamında olumlu bir adım mıdır, yeterli midir, neler yapılabilir bunun dışında?
E, Kyoto Protokolü küresel ısınmanın ya da sözleşmelerde geçen isim ile küresel iklim değişikliğinin önüne geçebilecek bir protokol değildir. Ee, iki bin otuz yılına kadar örneğin karbondioksit emisyonunun yüzde altmış oranında azaltılması gerekirken Kyoto Protokolü bunu yüzde beş nokta iki ile sınırlandırmıştır. Bu bile ülkeler arasında anlaşmazlık yaratıp bazı ülkeler e, protokole taraf olmayacaklarını açıkladılar. E, Kyoto Protokolü'nün Çevre Mühendisleri Odası açısından tehlikeli bir yanı da atmosferi, havayı alınıp satılabilir bir e, meta haline getirmesidir. Ee, örneğin e, siz kendi e, ülkenizde kotanızı doldursanız bile kotasını doldurmamış başka bir ülkenin açıkta kalan kotasını satın alabilirsiniz. Yani o ülkedeki insanların temiz hava soluma haklarını paranızla satın alabilirsiniz. Bu anlamıyla da Kyoto Protokolü,
Bir örnek verebilir misiniz biraz daha açıklayıcı olması için?
örneğin Kanada ile Brezilya açısından Brezilya arasında böyle bir olay yaşandı. Kanada, Brezilya'nın açıkta kalan, örneğin şöyle söyleyeyim, yüzde onsa sizin kotanız, eğer siz yüzde beş emisyon vermişseniz yüzde beş daha hakkınız vardır ve bir başka ülke bunu satın alabilir. Ee, kendi ülkesi, kendi sınırı yüzde yedi ise yüzde yediyi tamamlar, sizin de yüzde beş hakkınızı alıp yüzde on ikilik bir karbondioksit emisyonu verebilir. Böyle toplamda baktığınız zaman da aslında hiçbir şey değişmeyecek karbondioksit emisyonu açısından. Kyoto Protokolü'nden ziyade e, küresel ısınmanın önüne geçebilmek için çok ciddi politik kararlar alınması ve radikal çözümler e, bir an evvel hayata geçirilmesi gerekiyor. Neler yapabilirsiniz e, sorusunda birincil olarak en önemli ve e, önümüzde de engel olarak duran fosil yakıtların kullanımını mümkün olduğunca azaltmanız gerekir. Ama e, hepimiz biliyoruz ki fosil yakıt kullanımını hadi azaltalım demekle azaltabileceğimiz e, gibi bir gerçek yaşamıyoruz biz. Çünkü e, Büyük tekeller bu yollarla para kazanıyorlar.
Peki bunu başaran ülkeler var mı acaba şu anda?
Son verilerde geçenlerde bir makalede rastlamıştım. Örneğin Çin sadece kömür kullanımını azaltarak karbondioksit emisyonu son yıllarda yüzde on dokuz nokta yedi oranında azaltmış durumda. Ama dünya üzerinde bu oranda bir azalma yok. Son değerlerde Avrupa ülkeleri karbondioksit emisyonlarını yüzde bir nokta yedi oranında azalttılar.
Hı hı.
Ama ek birdeki ülkelerdeki artış yüzde yirmi yedi nokta iki oranında yanlış değilsem. Yani küresel denildiği için hep küresel bakmaya çalışıyorum ben de. Ee, hiçbir değişiklik yok. Hatta karbondioksit emisyonu Kyoto'ya rağmen, e, çözüm olarak önerilen Kyoto'ya rağmen hala artmakta.
Hı hı. Peki Türkiye'de nasıl bir durum var? Yani Türkiye için de çeşitli e, senaryolar var konuşulan. Bunların bazıları felaket senaryoları. Sıcak bir kış geçirdik. Artık sokaktaki vatandaşımız da küresel ısınmadan haberdar. Ama tabii çok net elimizde bilgiler yok ama e, Türkiye açısından ve bulunduğu bölge açısından baktığımızda sizce durum nedir?
Şimdi e, bir iklim değişikliğinden bahsedebilmemiz için bunun